Değerli tüketiciler merhabalar. Eğer ki kombinizin ekranında bu tür bir hata kodu alıyorsanız muhtemelen kombinin su basıncı düşmüştür. Değerli tüketiciler, kombinin çalışması için gerekli olan su miktarı bir buçuk seviyesidir. Bazı kombilerde hemen önde kol saatine benzer hemen şöyle bir gösterge olurken bazıları dijital olarak ekranda bar yazısı olarak gözükebilir. Değerli tüketiciler, eğer ki kombinizin ekranında kol saatine benzer olarak bir gösterge var ise hemen kombinin altına eğildiğiniz zaman bazı model kombilerde kırmızı, bazılarında mavi, bazılarında siyah olacak şekilde bir vana göreceksiniz. Değerli tüketiciler, bu vanayı sola doğru çevirip aynı şekilde gözümüz bar göstergesinde olarak bir buçuk seviyesine kadar su basmamız gerekiyor. Su bastık, basma işlemini yaptıktan sonra kombiyi bir defa resetlememiz yeterli gelecektir. Dijital modellerde de yine aynı şekilde mavi, kırmızı ve siyah vana olmak üzere herhangi bir renkte bir vana olur. Bu vanayı yine aynı şekilde sola doğru çevirip dijital göstergede de bir nokta beş, bir nokta altı, maksimum bir nokta dokuz olmak üzere su basabiliriz. Peki değerli tüketiciler, biz kombimize fazla su bastık. Yani bir buçuk değil de iki veya iki buçuğa kadar su bastık ve kombinin altından su akıttı. Bu durumda ne yapacağız? Değerli tüketiciler, bu durumda bir şey yapmanıza gerek yok. Kombinin altına bir kova bırakıp yaklaşık bir gün bekliyoruz. Zaten kombinin basıncı bir buçuk seviyesine düştüğü zaman otomatikman altındaki su akıntısı kesecektir. Çok nadiren de olsa eğer ki su akıtması işlemi kesilmezse bir teknik servisten destek alarak kombinin içerisinde bulunan emniyet ventilinin sökülüp temizlenmesi gerekecektir. Değerli tüketiciler, bütün bu işlemleri yaptıktan sonra kombinin arızası halen giderilmediyse, yani basınç göstergemiz bir buçuk seviyesinde ve biz cihazımızı resetledik. Ama hiçbir şekilde bu hata kodu ekrandan gitmiyorsa bu, bu kez de muhtemelen kombi içerisinde bulunan basınç şarteli olarak adlandırılan parça arızalanmıştır değerli tüketiciler. Peki basınç şarteli nedir? Ne işe yarar? Basınç şarteli de su bastığımız zaman cihazın içinde yeterli miktarda su olduğunu elektronik karta bildiren parçadır değerli tüketiciler. Bu kolay kolay bozulan bir parça değil. Önüne eğer ki bir pislik parçası gelmişse yine cihaz takılı kalır ve bu hata kodundan çıkmaz. Değerli tüketiciler, görüyorum ki emeğimizin karşılığı olarak bizleri takip etmiyorsunuz. Umarım bu video size yararlı olmuştur, size yardımcı olmuşumdur. E, emeğimin karşılığı olarak beni takip edip bu videoyu beğenirseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.